Bu kanal, Türk milletinin binlerce yıllık tarihini, kahramanlarını ve kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmak için kuruldu. Türklerin Tarihi Defteri kanalımız, ecdadımızın şanlı mirasını unutturmamak için yola çıktı. Henüz yeni bir yolculuğun başındayız ve bu yolda desteğiniz bizim için çok kıymetli. Geçmişimizi geleceğe taşımak, atalarımızın izini sürmek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu davada bize güç vermiş olursunuz. Unutmayın, bu tarih hepimizin. Ve şimdi, bugün sizlerle Türklerin kadim inançlarından biri olan yer-su inancını konuşacağız. Arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve anlattıklarımı zihninizde canlandırın. Çünkü birazdan sizi binlerce yıl öncesine, dağların, ırmakların ve kutsal toprakların fısıldadığı o eşsiz yolculuğa çıkaracağım. Eski Türkler, yaşam biçimleri gereği doğayla iç içe olan bir halktı. Göçebe yaşam, hayvancılık, avcılık ve tarım gibi faaliyetler onların doğaya bağımlılığını artırıyordu. Her mevsim, her rüzgar, her yağmur damlası onlar için ya bir nimet ya da bir sınav anlamına geliyordu. Bu yüzden doğa sadece bir çevre değil, aynı zamanda kutsal bir varlık olarak görülüyordu. Türkler için yer sadece toprak değil, üzerinde yaşanılan, ataların mezarlarının bulunduğu, kutsal dağların yükseldiği ve hayatın kök saldığı bir diyardı. Su ise yalnızca içecek değil, bereketin, temizlik ve arınmanın sembolüydü. Bu iki unsur, yer ve su, Türk mitolojisinde öylesine önemliydi ki, onlara yer-su adı verilerek ayrı bir manevi statü tanındı. Yer-su, eski Türk inanç sisteminde toprak, dağ, ova, göl, nehir, dere ve pınarların koruyucu ruhlarını ifade eden genel bir kavramdır. Bu ruhların her biri canlı bir varlık olarak düşünülür, bir kişiliğe ve iradeye sahip olduklarına inanılırdı. Onlar hem nimet verebilir hem de kızdıklarında felaket getirebilirlerdi. Yer-su ruhlarının en belirgin özelliği doğayla insan arasındaki dengeyi korumak istemeleriydi. İnsan doğaya zarar verirse yer-su ruhları da ona zarar verebilirdi. Bu yüzden eski Türkler avlanırken ölçülü davranır, su kaynaklarını kirletmez, kutsal sayılan yerlere izinsiz girmezlerdi. Türk kozmolojisinde evren üç ana katmana ayrılırdı. bir. Üst dünya, gök tanrı Tengri'nin ve iyi ruhların yurdu. iki. Orta dünya, insanların, hayvanların ve yer-su ruhlarının bulunduğu dünya. üç. Alt dünya, Erlika'nın yönettiği karanlık ve kötü ruhların alemi. Yer-su ruhları bu orta dünyada yaşar, hem insanlar hem de göksel varlıklarla iletişim kurabilirdi. Bazı efsanelerde yer-su ruhlarının göğe çıkıp Tengri'den emir aldığı, bazen de yeraltı güçleriyle mücadele ettiği anlatılır.
Göçebe Türkler için her konaklama yeri yeni bir ruhun bölgesine girmek demekti. Bu yüzden yeni bir yere yerleşmeden önce o bölgenin yer-su ruhlarına kurban sunulur veya dua edilirdi. Kurban genellikle süt, kımız, yağ veya hayvan olurdu. Amaç, biz buraya misafir geldik, sana zarar vermeyeceğiz mesajını vermekti. Özellikle obo denilen taş yığınları dağ geçitlerinde veya kutsal yerlerde yer suya adak sunmak için kullanılırdı. Yolculuk edenler bu taş yığınlarının yanına gelip dua eder, bazen bir parça bez bağlayarak dilek tutardı. Eski Türklerde kut, Tanrı tarafından hükümdara ve halka verilen bir ilahi yaşam gücüydü. Kut sadece gökten gelmezdi. Yer-su ruhlarının da bir kişinin kutunu artırabileceğine veya azaltabileceğine inanılırdı. Bu yüzden kağanlar yer-su ruhlarına saygı gösterir, onlara özel törenler düzenlerdi. Bir hakanın başarısızlığı veya ülkesinin kuraklık, salgın gibi felaketler yaşaması, yer-suyla bağın zayıfladığı şeklinde yorumlanırdı. Türkler için atalar ölümden sonra da varlıklarını sürdürür ve yaşadıkları toprakları korumaya devam ederlerdi. Ataların mezarlarının bulunduğu yerler aynı zamanda yer-su ruhlarının da etkili olduğu alanlardı. Bu yüzden atalara saygı, yer-suya saygının bir parçasıydı. Mezarlara zarar vermek yalnızca ölüye değil, yer-suya da hakaret sayılırdı. Efsanelere göre yer-suya saygısızlık edenler felaketle karşılaşırdı. Suya kirli şey atmak, kutsal dağa zarar vermek veya ormanı yakmak yer-sunun gazabını çekerdi. Bu gazap, kuraklık, sel, hastalık veya av hayvanlarının ortadan kaybolması şeklinde olurdu. Bu yüzden doğa koruma anlayışı eski Türklerde sadece çevre bilinci değil, dini bir sorumluluktu.
Yer-su kavramı elimizdeki en eski Türkçe belgelerden olan Orhun yazıtlarında geçer. Bilge Kağan yazıtında şöyle denir. Üze kök tengri asra yağız yer kılındıkta, iki nara kişioğlu kılınmış. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında, ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Bu cümle, gök ile yerin yaratılışından bahsederken, Yersu'nun kutsallığını ima eder. Ayrıca Bilge Kağan, başarılarını anlatırken sık sık Tengri, Yersu ve ecdat ruhlarının yardımıyla kazandığını vurgular. Tengri Yaruk Boltaşı, Yersu Sabı Taşı. Bu Yersu'nun Türk hükümdarları için sadece mitolojik değil, siyasi bir meşruiyet kaynağı da olduğunu gösterir. Yersu ruhlarının tek bir ismi yoktur. Her bölge, her boy kendi Yersu'sunu farklı adlar vermiştir. Bazı örnekler: Dağ iyesi, dağların koruyucu ruhu, su iyesi, nehir, göl, pınar ruhları. Orman iyesi, ormanların ve ağaçların bekçisi. Taş iyesi, kutsal kayalar ve taşların ruhu. Yer ana, toprağın dişil ruhu, bereketin kaynağı. Bazen Yersu tek bir büyük varlık gibi düşünülür, bazen de her dağın, her nehrin ayrı bir ruhu olduğu kabul edilirdi.
Eski Türk efsanelerinde yer-su ruhları bazen kahramanlara yardım eden dost canlısı varlıklar, bazen de kurallara uymayanlara ceza veren sert güçlerdir. Ötüken Ormanı Efsanesi. Göktürklerin kutsal yurdu olan Ötüken sadece bir orman değil, Yersu'nun kalbi olarak görülürdü. Efsaneye göre Ötüken'i terk eden hakanlar ve halklar bereketlerini kaybeder ve felaketlerle karşılaşırdı. Ötüken'in koruyucu ruhu ormanın derinliklerinde yaşar, ancak kalbi temiz olanlara görünürdü. Yer-su'nun ilk yazılı kaynaklardaki izleri. Yer-su kavramı, elimizdeki en eski Türkçe belgelerden olan Orhun yazıtlarında geçer. Bilge Kağan yazıtında şöyle denir. Üze kök, Tengri asra yağız yer kılındıkta, ikinin ara, kişi oğlu kılınmış. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında, ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Bu cümle, gök ile yerin yaratılışından bahsederken, yer-sunun kutsallığını ima eder. Ayrıca Bilge Kağan, başarılarını anlatırken sık sık Tengri, yer-su ve ecdat ruhlarının yardımı ile kazandığını vurgular. Tengri yaruk boltaçı, yer-su sabıtaçı. Tengri yardım ettiği için, yer-su koruduğu için. Bu, Yersu'nun Türk hükümdarları için sadece mitolojik değil, siyasi bir meşruiyet kaynağı da olduğunu gösterir. Yer-su isimleri ve türleri. Yer-su ruhlarının tek bir ismi yoktur. Her bölge, her boy kendi yersusuna farklı adlar vermiştir. Bazı örnekler, dağ iyesi, dağların koruyucu ruhu. Su iyesi, nehir, göl, pınar ruhları. Orman iyesi, ormanların ve ağaçların bekçisi. Taş iyesi, kutsal kayalar ve taşların ruhu. Yer ana, toprağın dişil ruhu, bereketin kaynağı. Bazen yer su tek bir büyük varlık gibi düşünülür, bazen de her dağın, her nehrin ayrı bir ruhu olduğu kabul edilirdi. Efsanelerde yer su. Eski Türk efsanelerinde yer su ruhları, bazen kahramanlara yardım eden dost canlısı varlıklar, bazen de kurallara uymayanlara ceza veren sert güçlerdir. Ötüken Ormanı Efsanesi. Göktürklerin kutsal yurdu olan Ötüken, sadece bir orman değil, yer suyun kalbi olarak görülürdü. Efsaneye göre, Ötüken'i terk eden hakanlar ve halklar, bereketlerini kaybeder ve felaketlerle karşılaşırdı. Ötüken'in koruyucu ruhu, ormanın derinliklerinde yaşar, ancak kalbi temiz olanlara görünürdü.
Altay Dağları'nın koruyucusu. Altay halkı, dağlarının tepesinde Akana veya Altay Ana adı verilen bir ruhun yaşadığına inanırdı. Bu ruh, kışın karı, yazın yağmuru dengelerdi. Onun gazabına uğrayan köyler ya kuraklıktan ya da sellerden helak olurdu. Su yiyesinin laneti. Bazı bölgelerde su ruhlarının onların yaşadığı göl veya nehrin suyunu kirletenleri boğduğu anlatılırdı. Bu yüzden suya kan, kemik, kirli giysi atmak en büyük saygısızlıklardan biriydi. Yer suya adak ve törenler. Yersu ruhlarını memnun etmek için yapılan törenlere Yersu Bayramı da denirdi. Bu törenlerde kımız, yani fermente kısrak sütü toprağa veya suya dökülür. Beyaz at kurban edilir, beyaz renk saflığın sembolü, dualar ve ilahiler söylenir. Bazen bu törenler yeni yılın başlangıcı olan Nevruz'la birleşirdi. Ama yer suya özel törenler genellikle ilkbaharda, doğanın canlanma zamanında yapılırdı.
Kutsal alanlar. Yer-su ruhlarının yaşadığı düşünülen alanlar genellikle tabularla korunurdu. Kutsal dağların zirvesine izinsiz çıkılmazdı. Bazı göllerin kıyısında yüksek sesle konuşmak yasaktı. Kutsal ormanlardan ağaç kesmek büyük günah sayılırdı. Bu yasaklar hem dini hem de ekolojik bir koruma işlevi görürdü. Şimdi ise konumuzda Yersu'nun modern halk inançlarındaki izleri, arkeolojik bulgular ve günümüzdeki yansımaları yer alacak. Yersu'nun günümüze ulaşan izleri. İslamiyet'in kabulünden sonra bile Türk halklarının Yersu inançlarının bazı unsurları halk kültürü içinde yaşamaya devam etti. Bugün Anadolu'da, Orta Asya'da, Kafkaslar'da gördüğümüz pek çok gelenek eski Yersu kültünün izlerini taşır. Anadolu örnekleri. Dağ ziyaretleri. Bazı köylerde yüksek tepelere çıkıp adak adamak, eski dağ iyesi inancının devamıdır. Su başında dilek tutma. Pınar başlarına bez bağlamak, su ruhuna dilek iletme geleneğinin bir yansımasıdır. Kutsal ağaçlar. Bazı türbelerin yanındaki yaşlı ağaçlara bez bağlamak, ağaç ruhu inancının devamıdır. Orta Asya örnekleri. Kırgızistan'da Issık Göl kıyısında yapılan törenlerde hala göle süt dökülür. Altay Türkleri, dağ geçitlerinde obolara taş ekleyerek ruhlara selam verir. Arkeolojik bulgular. Yersu inancını doğrulayan arkeolojik kanıtlar, özellikle kurganlar, balballar ve petrogliflerde bulunur.
Balballar. Ölen kahramanın mezarına dikilen taş heykeller genellikle ellerinde kadeh veya kılıç tutar. Bu, hem atalara hem de yersuya yapılan saygının sembolüdür. Petroglifler. Dağların yüksek kesimlerinde kazınmış geyik, at, su dalgaları ve güneş sembolleri, yersu ile bağlantılı ritüellerin görsel kayıtlarıdır. Kurganlar. Mezarların belirli yönlere bakması, çoğunlukla doğu ve yanında su kaynaklarının bulunması, doğayla ölüm sonrası yaşam arasındaki bağı işaret eder.
Yer-su ve İslamiyet sonrası yorum. İslamiyet'ten sonra yer-su inancı açıkça tanrı olarak görülmese de evliya ve erenlerin himmetiyle özdeşleştirildi. Dağ ruhları bazen o dağda yatan bir veli ile, su ruhları pınar başında yatan bir dervişle ilişkilendirildi. Böylece eski inanç yeni dine uyarlanarak varlığını sürdürdü. Halk hikayelerinde yer-su. Modern halk hikayelerinde bile yer-su ruhlarının izleri vardır. Su perileri. Bazı masallarda su kenarında görülen güzeller, eski su ruhlarının dönüştürülmüş halidir. Köyün koruyucu dağı. Bazı yerlerde dağın köyü koruduğuna inanılır. Rüzgar ve fırtına ruhları. Fırtına çıktığında dağ iyisi kızdı gibi sözler hala duyulur. Günümüzdeki ritüel kalıntıları. Yağmur duası. Köyler kuraklıkta topluca dağa çıkar, dua eder, bu eski bereket çağırma törenlerinin devamıdır. Nevruz ateşi. Ateşin üzerinden atlamak hem arınma hem de yer suya selamdır. Bez bağlama. Anadolu'dan Sibirya'ya kadar değişmeyen ritüel.
Ekolojik mesaj. Yer-su kültünün en dikkat çekici yönlerinden biri, binlerce yıl öncesinden gelen ekolojik bilinçtir. Eski Türkler için doğaya zarar vermek sadece ahlaki değil, manevi bir suçtu. Bu anlayış, modern çevrecilik hareketleri için ilham kaynağı olabilir. Günümüzde sürdürülebilir yaşam dediğimiz şey, onların gözünde yer su ile barış içinde yaşamaktı. Bilimsel ve mitolojik denge. Modern antropologlar, yer-su inancını hem ekolojik bir denge yasası, hem de mitolojik bir sistem olarak tanımlar. Mitolojik yönü, insanlara doğanın ruhu olduğunu hissettirir. Bilimsel yönü ise doğayı koruma gerekliliğini şimdiye kadar şunları gördük. Yersu'nun kökeni, anlamı ve eski Türk kozmolojisindeki yeri. Efsaneler, ritüeller, yasaklar ve saygı kuralları, günümüze kadar ulaşan halk inançlarındaki izleri.
Birazdan Tengri ve Yersu ilişkisine gireceğiz. Burada gökle yer arasındaki kutsal bağ, siyasi meşruiyet, kurban ritüelleri ve törenler detayları işleyeceğiz. Gökle yer arasındaki kutsal bağ ve Türk'ün devlet anlayışı. Eski Türk inancında gökle yer arasındaki bağ yalnızca bir doğa olgusu değil, milletin varlığını, devletin meşruiyetini ve hükümdarın kutunu belirleyen ilahi bir sözleşmeydi. Gök, Tengri, yeryüzünü yaratmış, ona ruh üflemiş, dağları, suları ve ormanları koruyucu ruhlarla donatmıştı. Türk'ün gözünde gök kubbe, yalnızca başının üzerinde duran bir boşluk değil, milletin kaderinin yazıldığı ulu otağıydı. Türk kağanları, kendilerini yalnızca birer yönetici olarak değil, gökle yer arasındaki dengenin bekçisi olarak görürdü. Bu yüzden her zafer, her culus töreni, her kurban merasimi göğe yönelen dualarla başlardı. Kağan'ın meşruiyeti, Tengri tek, Tengri'de bulmuş Türk Bilge Kağan, yani Tanrı gibi, Tanrı tarafından yaratılmış Türk Bilge Kağan anlayışıyla gökten aldığı kutla sabitlenirdi. Kurban ritüelleri ve yer su ruhlarına sunular. Türkler, kurbanı yalnızca et sunmak olarak değil, yaşam enerjisini gök ve yer su ruhlarıyla paylaşmak olarak görürdü. At kurbanı özellikle Kağan'ın törenlerinde baş sıradaydı. Çünkü at, Türk'ün hem savaşta hem barışta yoldaşıydı. Onun ruhu göğe kanat çırptığında milletin duası da göğe ulaşırdı. Yer su ruhlarına yapılan kurbanlarsa daha çok yurt koruma, bereket getirme ve düşman saldırılarını savuşturma amacı taşırdı. Dağ başlarında, kutsal ırmak kenarlarında, ulu ağaç diplerinde kurban edilen hayvanların kanı yere akıtılır, eti ateşte pişirilerek göğe savrulurdu. Duman, gökle yer arasındaki görünmez merdiven sayılırdı. Gök ile yer arasındaki bu kutsal bağ, yalnızca inanç sisteminin değil, aynı zamanda Türk devlet anlayışının da temeli olmuştur. Eski Türklerde Hakan, sadece bir hükümdar değil, gök tanrı tarafından görevlendirilmiş yeryüzü temsilcisiydi. Onun görevi, halkı adaletle yönetmek, ülkeyi korumak ve gök ile yer arasındaki dengeyi sağlamaktı. Yer-su ruhları burada devreye girerdi. Her büyük seferden, her önemli karar öncesinde Hakan, yüksek bir dağın zirvesine çıkar, orada göğe ve yere kurbanlar sunar, dualar ederdi. Bu, hem siyasi meşruiyetin hem de ilahi rızanın açık bir göstergesiydi. Halk bilirdi ki, Hakan sadece kendi iradesiyle değil, ataların ruhlarının ve kutsal yerlerin izniyle bu yola çıkıyordu.
Kurban ritüellerinde koçun kanı toprağa damlatılır, atın yelesi rüzgara bırakılırdı. Bu, göğe ve yere sunulan en büyük şeref sayılırdı. Çünkü toprak kanla, gökse rüzgarla beslenirdi. O an halkın kalbinde tek bir duygu yükselirdi. Biz bu toprakların yalnızca üzerinde yaşayan insanlar değiliz. Biz onun evladıyız. Ve şimdi size şunu söylemeliyim. Birazdan Yer-Su inancının nasıl Türk milletinin binlerce yıl ayakta kalmasının sırrı olduğunu anlatacağım. Unutmayın, bu sır sadece geçmişimizi değil, geleceğimizi de şekillendirecek. Eğer bu bağı anlarsanız, neden Türk'ün bu dünyada her zaman dimdik durduğunu da anlayacaksınız. O yüzden sakın ayrılmayın. Çünkü birazdan gök ile yer arasındaki o görünmez bağın nasıl kurulduğunu, hangi törenlerle güçlendirildiğini ve neden hala içimizde yaşadığını öğreneceksiniz.
Yer-Su ruhları, Türklerin gözünde yalnızca doğanın cansız parçaları değildi. Onlar, ataların sesini taşıyan, dağların doruklarında yankılanan, derelerin şırıltısında fısıldayan kutsal varlıklardı. Her bir dağ, her bir nehir, her bir göl, yalnızca taş veya su değil, aynı zamanda o bölgenin koruyucu ruhunun evidir. Türk boyları bilirlerdi ki, bu ruhlar memnun edilmezse bereket kesilir, av hayvanları ortadan kaybolur, tarlalar kurur. Ve işin en ilginç kısmı, yer su ruhlarıyla iletişim kurmak için yapılan törenlerdir. Büyük bir şölen alanı hazırlanır, davullar vurulur, kamlar yani şamanlar özel giysilerini giyerdi. Gökyüzüne yükselen duman, kurban etinin kokusuyla karışır ve bu duman, yer suya gönderilen bir mektup gibi kabul edilirdi. Duman göğe yükselirken kam, "Ey dağın, ey ırmağın ruhu, soyumuzu koru, yurdumuza bereket ver," diye seslenirdi. Bakın burası önemli. Birazdan sizlere Yer-Su inancının Türklerin bağımsızlık anlayışıyla nasıl doğrudan bağlantılı olduğunu anlatacağım. Çünkü bu ruhlar yalnızca toprağı değil, özgürlüğü de koruyan kutsal bekçilerdi. Ve eğer bir halk kendi yer susunu unutursa, o halkın ruhu da başka milletlerin boyunduruğuna girmeye başlardı. İşte bu yüzden eski Türkler her göçlerinde yeni yurtlarının yer susuna özel tören yapmaya asla ihmal etmezdi. Birazdan bu törenlerin siyasi meşruiyeti nasıl sağladığını, Kağanların bu inancı nasıl kullandığını ve neden bugün bile toprak kelimesinin Türklerde yalnızca toprak olmadığını öğreneceksiniz. Şimdi sıkı durun, çünkü anlatacağım kısım bizi bin yıl öncesinden bugüne bağlayan bir köprü kuracak.
Kağan otağında gece sessizliği hakimdi. Sadece dışarıda rüzgarın çadırın bezini hafifçe titreten uğultusu duyuluyordu. Ertesi gün yapılacak tören, yalnızca halkın değil, bizzat Yersu'nun huzuruna çıkmak demekti.
Çünkü eski Türk inancına göre Kağan ancak Yersu'nun rızasını alırsa gerçek hükümdar sayılırdı. Bu törenin önemi sadece inançla sınırlı değildi. Kağan'ın siyasi meşruiyeti de buradan gelirdi. Halk, Yersu'yu onaylamayan bir Kağan'a boyun eğmezdi. Bu yüzden Kağanlar tören sırasında yapılan duaları, kurban ritüellerini ve dağ ile nehir ruhlarına verilen sözleri büyük bir titizlikle yerine getirirdi. Böylece sadece göğe değil, halka da ben bu toprağın hak sahibiyim mesajı verilmiş olurdu. Buradaki toprak kelimesi bugünkü anlamıyla sadece toprak parçası değildi. Türkler için toprak, hem üzerinde yaşadıkları yurt, hem atalarının ruhu, hem de soyun kaderiydi. Bir Kağan toprağı kaybederse sadece sınır değil, halkın ruhu da yaralanmış sayılırdı. İşte bu yüzden yer-su töreni sadece mistik bir ritüel değil, bin yıl öncesinden bugüne uzanan bir siyasi ve kültürel bağıydı.
Türkler, yer-su inancında sadece dağlara, nehirlere, ormanlara değil, bu coğrafyanın ruhuna da hürmet gösterirdi. Onlar için suya elini batırmadan önce dua etmek, ağaç kesmeden önce izin istemek, avladığı hayvanın ruhunu anmak sıradan bir davranış değil, atalara, Tanrı'ya ve doğanın dengesine karşı duyulan bir borçtu. Çünkü bilirlerdi ki yer ve suyu kızdıran sadece kendine değil, bütün obaya felaket getirirdi. Bugün bize modern diyen dünya, o zamanlar Türklerin doğayla bu kadar uyumlu yaşamasına hayret ederdi. Çünkü Türk, hiçbir zaman doğanın efendisi olmadı, onun evladı oldu. Kurtu kardeş bildi, atı yoldaş gördü, kartalı gökten gelen haberci saydı. Çölde susuz kalmış düşmana bile su uzatmak, törenlerin, yasaların, hatta savaşın bile üstünde bir değerdi. Ve işte burası çok önemli. Yer-su inancı sadece bir inanç değil, bir milletin karakterinin özüydü. Bu yüzden bin yıl geçti, devletler yıkıldı, sınırlar değişti ama toprak ana hala Türk'ün yüreğinde yaşıyor. Bugün bile bir Türk, vatan toprağını düşündüğünde sadece taş ve toprak görmez. Orada dedesinin duasını, nilesinin gözyaşını, yiğitlerinin kanını görür. Şimdi soruyorum. Bizim atalarımız yere ve suya böyle hürmet ederken, biz bugün doğaya, hayvana, suya, ormana nasıl davranıyoruz? Eğer biz de bu saygıyı korursak, sadece geçmişimizi yaşatmayız, geleceğimizi de kurtarırız. Ve unutmayın, göğün mavi kubbesi, toprağın yeşil örtüsü, suyun berrak sesi. Bunlar sadece manzara değil, Türk'ün bin yıllık duasıdır. Atalarımızın bize bıraktığı bu emaneti korumak, sadece bir çevre meselesi değil, Türk'ün Türk olarak kalma meselesidir. Çünkü bir millet, atasının inancına, toprağına ve suyuna sahip çıktığı sürece kimse onu yok edemez.